Türkiye'de de ilk günüm, yorgunum. Babamla bir şey yiyip eve döneceğiz. Kuzey'i ilk orada gördüm. Sabah da fırının açılışı vardı. Handan teyze, Sami amca, Güney hepsini gördüm. Ama bir Kuzey'i görmemiştim.
Sen neredeydin?
Siz Kuzey Tekinoğlu, Simay Canay'ı.
Evet.
Simay Canay'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Koşturuyorduk öyle.
Sonra ne zaman gördün ilk?
Sen bilmiyor muydun bu hikayeyi?
İlk defa dinleyeceğim.
Sonra babamla çorba içmeye karar verdik. Giderken fırının orada bir baktım. Biri bağlama çalıyor. Sese yürüdüm resmen. Elinde bağlama. Hem çalıyor hem söylüyor. O kadar güzel söylüyor ki. Kapının önünde kaldım. Hani mıhlandın derler ya. Bağlamayı elinden bırakınca kendime geldim. Kapının önünde kaldım o zaman fark ettim. Sonra Cemre beni fark etti. İçeri girdik, tanıştık.
Vay be. Sende ne marifetler varmış Tekinoğlu. Türkü de çığırıyormuş da hiç haberimiz yok.
Yok be. 40 yılda bir.
E sen türkü falan söylediğine göre bağlaman var mı bari?
Var.
Var.
Ha.
Cemre almıştı değil mi?
Bu gece bize çalarsın diye babandan istedim. Ama artık evin neresine koyduysan hiçbir yerde bulamadık.
Bağlamanı bulamamış Zeynep. Bu akşam benimkinden idare edecek.
<clears throat> Ya Tuncel... Dayı sen bunlara mı uyuyorsun? Ne yaptın ya? Gözünü seveyim.
Ya iki tıngırdat da kulaklarımızın pası silinsin.
Yok ya bugün canım istemiyor. Gerçekten keyfim yok.
Kuzey lütfen.
Hadi be oğlum, kırma kalbimizi hadi. Çal minicik bir şey.
Hadi.
Başka zaman be dayı.
Bu gece bizim için çal. Ali için çal oğlum.
Hatta o gece söylediğin türküyü söyle. Ya da ne istiyorsan onu söyle.
Bu sefer bu anı ölümsüzleştireceğim.
Al baba al ya. Vallahi bugün keyfim yok ya.
Nasıl istersen.
Başka zaman çalarım size. Borcum olsun, kusura bakmayın.
Sıkma canını, doğum günü çocuğu sensin. Ne istiyorsan ne olur.
Ne yapalım biz de ufak ufak kalkalım mı?
Erken ama.
Yok ya, benim zaten erken eve uğramam lazım. Babamla konuşacaklarım var.
Sen bilirsin oğlum, istiyorsan kalkalım. Yok yok, olmaz o iş.
İndir elini, harbi ayıp oluyor ya.
Ya Tekinoğlu saçmalama, doğum günün bugün, olur mu öyle şey ya? Bugün hesap yok sana.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Tamam. Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu sana da.
Olur mu hiç öyle şey ya? Asıl ben sana teşekkür ederim. Bugün bana verilebilecek en güzel hediyeyi verdin.
Hızlı geçebildim mi?
Hadi gir içeri. Hava soğuk. Zeynep. Hadi hava soğuk, gir içeri. Üşütme.
Seni çok özledim.
Zeynep bizden geçti.
Biz seninle hiçbir zaman biz olamadık ki.
Bu saatten sonra hiç olamayız.
Bizim seninle çok güzel bir birlikteliğimiz olabilirdi. Çok sağlam bir ilişkimiz de olabilirdi. Makarnanın açılışında yalan değil diye söyleyen adam sen değil miydin?
Bendim evet. Evet bendim. Yani bütün gerçekliğimle, bütün samimiyetimle sana konuşuyorum. Yani ben Çok isterdim böyle olmasını. Çok isterdim bir şeyler yaşamak, çok isterdim. Gerçekten çok isterdim ama yani gördün Zeynep, gördün yani çabaladım. Başarmaya çalıştım ama
Cemre yüzünden.
hepimize haksızlık olur. Senin arkadaşların da benim için çok kıymetli.
O zaman arkadaşın olarak söylüyorum. Gerçekleri gör lütfen. Sen Cemre'ye sadık kalmaya çalışıyorsun ama o gitti evlendi.
Evlenmeseydi de bir şey değişmezdi.
Yani sen hep böyle mi yaşayacaksın? Hiçbir zaman sevgilin olmayacak mı senin? Zaten kalbimde biri var diyorsun.
İyi geceler.
Sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.